Çocuklar, Romeo gelmeden güzel bir domino oynamaya var mısınız?
Evet. Kertenkele hakem olmak ister misin?
Tabii isterim Baykuş Kız. O zaman çocuklar şimdi taşlarını seçiyorsunuz. Her kişi 7'şer taş alıyor. Ve en büyük sayı elinde olan da taşı ilk atıyor. Hadi başla Baykuş Kız.
Yani 6-6 atan mı?
Tabii ki 6-6 varsa iyi olur.
Ben aldım.
Kedi çocuk sende sıra. Baykuş Kız ikinci taşını aldı. Kedi çocuk ikinci taşını aldı. Üçüncü taşlarını aldılar. Evet, dördüncü taşlarını aldılar. Ay çok heyecanlıyım. Acaba bana hangi sayılar geliyor? 7'şer tane oldu mu çocuklar?
Evet.
O zaman kalan taşları da pazar olarak kullanıyoruz. Evet çocuklar, taşlarınızı dizdiniz mi?
Evet.
6-6 kimde? Oo, bendeymiş, ne kadar şanslıyım. İlk taş benden Baykuş Kız'a. Evet Baykuş Kız, şimdi sende sıra. Oo, Baykuş Kız'da da güzel bir taş varmış. Sırada Kedi Çocuk var. Kedi Çocuk 5'e mi atacaksın 6'ya mı? Bende çok 6 varmış, bir tane 6 atayım. Oo, Kedi Çocuk 6-4 attı. Şimdi 4 mü 5 mi Baykuş Kız?
4 mü 5 mi? Ben 4 atayım.
Oo, Kedi Çocuk da sıra. 5 mi 5 mi? Kedi çocuğun işi biraz zor. Aa, olamaz. Elimde bu kadar 4 varken 5 mi arayacağım şimdi pazarda? Evet, kedi çocuk pazara gidiyor galiba. Maalesef. Oo, çıkmadı. Olmadı mı kedi çocuk? Olmadı. Aa, yine olmadı. Bu kadar 4 varken bir 4 daha geldi. Bütün pazarı ben toplayacağım galiba. Aa, yine olmadı. Bütün 5'ler kimde? Ah, sonunda. Yeniliyorum galiba. Evet, şimdi 3 mü 5 mi Baykuş Kız? 3 mü 5 mi?
5'im var, 3'üm var. Bence ben 3'ümü kullanayım. Canım istiyor. Koydum.
Baykuş Kız çok iyi gidiyorsun. Evet kedi çocuk 3 mü 5 mi? Ay, bu kadar taşım varken bir tane bulurum umarım. Ben yine 4'te ısrar edeyim. 3 4 koydum. Evet Baykuş Kız 4 mü 5 mi?
4 mü 5 mi?
Bakalım Baykuş Kız pazara gidiyor mu?
Ben canım 4 oynamak istiyor.
Oo, 4 4 var Baykuş Kız'da.
Baykuş kız 4'ü koydu. Diğer tarafta da 5 bekleniyor. Kedi çocuk 4 mü 5 mi? Bakayım bakayım. Ay şu 4'lerden bir kurtulayım. 4-2 ya da 4-1 kullanacağım. Evet, kedi çocuk 4-1 kullandı. Şimdi 1 mi 5 mi baykuş kızda bakalım var mı? Baykuş kız ne kadar şanslısın.
İkisi de var. Ama ben bence 5 oynayayım. Hiç oynamadım.
O arkadaşlar son durumda 1 ve 0 kaldı. Baykuş kızın elinde bir taş var. Kedi çocuğun elinde ise olamaz, 7 taş var. Oo, ne yapacak kedi çocuk? Ay hiç bilmiyorum kertenkele. Evet baykuş kız. Evet baykuş kız, şimdi sende sıra. Ay ben de geliyorum baykuş kız.
Son taşımdı bir de kazandım.
Bakalım baykuş kız ne yaptı? Aa, domino dedi baykuş kız. Baykuş kız ayıp olmuyor mu ama?
<laughs>
Tebrik ederiz baykuş kızı. Domino'da 1-0 galip geldi.
Teşekkürler. <laughs> Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Bay bay.
Bay bay.
Benim bu dominoyu öğrenmem gerekiyor. Biraz daha pratik yapayım. Kertenkele benimle oynamak ister misin? Aa, tabii kedi çocuk olur. Görüşürüz arkadaşlar.
Bir dahaki videomuzu izlemeyi unutmayın.
Bay bay.